Sihirbazcılar her şeyi önden... Konuşamadım. Sihirbazcılar her şeyi önden bilir derler. Bilir misiniz? Yani önden görür. Ben de bugün size böyle bir şey yapacağım. Benim şimdi elimde bir tane tahmin kağıdı var. Ben bu tahmin kağıdına bir şey yazacağım. Evet. Ben şimdi bu tahmini katlıyorum, katlıyorum, katlıyorum. Gözümüzün önünde de bırakıyorum. Hatta şunun altına sıkıştırayım. Gözümüzün önüne bırak. Şimdi şöyle bir şey oynayacağız. Kartları istediğiniz gibi karıştırabilirsiniz. Şimdi ben kartları sırayla ikili ikili açacağım. Şimdi ilk önce şey soruyorum. Kırmızı mı siyah mı? Diyelim ki siz kırmızısınız, ben siyahım. Ben kartları ikili ikili açacağım. Eğer iki tane kırmızıysa senin, iki tane siyahsa benim, bir kırmızı bir siyahsa o yanacak. Başlayalım. Senin yandı. Senin yandı. Yandı. Benim yandı. Benim yandı. Şöyle yananları toplayalım. Bakın hala tahmin kağıdıma hiçbir şekilde dokunmuyorum. Yandı. Hatta kartları bir tur daha karıştıralım. Ben de. Yandı. Ben de. Yandı. Şöyle. Heh. Yandı. Sen de. Ah. Yandı. Sen de. Yandı. Ha. Yandı. Yandı. Sen de. Yandı. Yandı. Ben de. Ve yandı. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben ilk başta hani dedim ya sihirbazcılar her şeyi bilir diye. Ben şimdi bu tahmin kağıdımı açıyorum. Bu tahmin kağıdında tabii size ters büyük ihtimalle ikimizin de kağıtları eşit olacak. Yani ikimizin de kartları eşit olacak yazıyor. Şimdi sizinkileri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi benimkileri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ben bu kırmızılardan bir tane eksik saydım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. İkimizin de kartı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İkimizin de kartları eşit. Hadi öğrenelim. Aslında numara çok basit. Bu numarada yapmanız gereken hiçbir ön hazırlık, hiçbir işte hile, hiçbir tekne, hiçbir şeye gerek yok. Numara çok basit. Sadece bir tane tahmin kağıdınızın olması lazım. Olay bu. Kendi kendine çalışıyor yani. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Benim size ilk yaptığım numarayı siz de deneyebilirsiniz. Tabii ki de olacak. Deste tam. Eğer ki tahmin destemiz tamsa tahmin kağıdımıza işte ikimizin de kartları eşit çıkacak diyoruz. Eğer ki destede 4 tane kırmızı kart, siyahlar var. 4 tane kırmızı kartı çıkarırsak, eğer ki seyircimiz kırmızıyı seçerse benim kartlarım senin kartlarından 4 fazla yazacağız. Ama eğer ki siyahı seçerse senin kartların benim kartımdan 4 fazla çıkacak. Aynı şekilde siyahı da çıkarabilirsiniz. Hatta uygulayalım. Ben de. Ben de. Yandı. Sen de. Ben de. Yandı. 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 Ben de. Ben de. Ben de. Hatta kartları karıştırayım. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Ben de. Ben de. Sen de. Ve sen de. Şimdi kartları sayalım. Ben demiştim ya benim kartlarım 4 fazla diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 10, 18 kart var. Burada ise 14 kart olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Görüyorsun. Kendi kendine çalışan bir numaramız. Eğer ki seyirci siyahları seçmiş olsaydı tahmin kağıdımıza yine dediğim gibi senin karttan benim kartımdan 4 fazla yazacaktık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bugün bu kadardı. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Yorumları hala açamadım. Onu yapacağız inşallah. Ya da İstiklal Marşı okuduğum videoda yorum yapabilirsiniz. Yorum kısmını oradan da yapabilirsiniz. Diyecek bir şey yok. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.